Bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. E, görüntüde saatlerce polis saldırısına maruz kalan DİSK Genel Merkezi önünden gelecek bu görüntüler. Polislerin yanı başında sivil kıyafetli bir kişi binadaki işçilere ağza alınmayacak küfürler savuruyor. İşte bu anları arkadaşımız Özcan Yaman e, görüntüledi. Onları izliyoruz şimdi.
Ya gel aşağı. A**ın oğulları. Kocaman sikecekler sizi. Gel, gel aşağı. Gel aşağı gel. Ananın amına sok, ananın amına. Ananın amına sok o bayrağı. Ananın amına sok. Bak bak. Bak ananın amına sok. Ananın amına sok.
Evet değerli izleyenler, ağza alınmayacak küfürler söyleyen bu kişinin polisten de güç alarak bu küfürler eden kişinin kim olduğuysa merak konusu. E, tek